ÇEÇEN Yapı Prefabrik ve Konteyner geleceğin teknolojisiyle tanışın. ÇEÇEN Yapı Prefabrik'te sadece yapılar inşa etmiyoruz. Yaşam alanlarınızın geleceğini şekillendiriyoruz. ÇEÇEN Yapı olarak size en iyi prefabrik ev ve konteyner çözümlerini sunuyoruz. Sektördeki tecrübemiz ve uzmanlığımız, ihtiyaçlarınıza en uygun çözümleri almanızın garantisidir. Prefabrik ev veya ofise mi ihtiyacınız var? Şehirde veya kırsalda olsun, şık ve konforlu yaşam alanlarıyla hizmetinizdeyiz. Peki ya konteyner ofisler ve depolama alanları? Pratik ve fonksiyonel konteyner çözümlerimiz hem geçici hem de kalıcı çalışma alanları için ideal. Ve inşaat sahalarındaki sağlam ve ergonomik yapılarımızı da unutmayın. Standart ve özel ölçülerde imalatlarımız mevcut. kırk metrekareye kadar tek parça halinde imalat yapıyoruz. İsteğinize göre iç ve dış kaplama, gergi tavan gibi modeller yapıyoruz. Projeleriniz için güvenilir bir ortağa ihtiyaç duyduğunuzda, ÇEÇEN Yapı size en iyi hizmeti sunmak için burada. Detaylı bilgi ve fiyat teklifleri için hemen bizimle iletişime geçin. ÇEÇEN Yapı, prefabrik ev ve konteyner kalitenin tek adresi.